Gemileri, motorları ve Eminönü meydanıyla iklimine muhabbet katılmış kent. Yeni cami önünde güvercinleri, kıyılarda ve balık peşinde karabaş martılarla toprağına suyuna kurban olduğum İstanbul'um. Boğaz içinde Heybeliada'da anılar saklanırken ut sesleriyle çınladı Göksu. Geceleri faytonlarla gezildi Kınalı'nın Arnavut kaldırımlı sokaklarında. Yazlık sinemalarda ilk Türk filmlerini seyretmek ve ay çekirdeğiyle eğlenmek ya da İzmir ağzıyla çiğdem çitlemek, Hülya Koçyiğit ve Ediz Hun'la ağlamak çok uzaklarda kaldı. Beşiktaş iskelesinde gazinodan gelen orkestrayı dinlemek, geç vakitlerde eve dönmek ve sonbaharda kahverengi çınar yaprakları arasında Dolmabahçe'den Beşiktaş'a yürümek, balık pazarında çeyrek ekmek arası iki çubuk taratorlu midye yemek, kartalına, kanaryasına, aslanına kurban olduğum İstanbul, ben sana bu.